Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta YouTuber olma simülatörü oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım dünyanın en ama en ama en iyi YouTuber olabilecek miyiz? Hemen isterseniz şu evimize önce girip başlayalım. İnşaat başlamak için soldaki çekici tıkla ve bir yatak yerleştir. Tabii önce yatacağımız yeri yapmamız lazım arkadaşlar. Hemen şuradan inşa ediyorum. Ne diyor? Yatak diyor. Yataklar. Ucuzcuyuz arkadaşlar. Bizim paramız yok maalesef. Arkadaşlar ölüyorum. Çok fakirim arkadaşlar. Hiç param yok. Ne olur like atın arkadaşlar. Ölüyorum. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi inşa modundan çık. Hemen çıktım. Hemen çıktım. Nasıl istersen. Video çekmeden önce modunun ve enerjinin açlığının yüzde yüz olduğundan emin ol. Arkadaşlar şu an açlıktan ölüyorum. Ama video çekiyorum çünkü her şey sizin için arkadaşlar. Açlıktan ölüyoruz, video çekiyoruz ya. Enerji seviyeni arttırmak için yatağında uyu. Uyuyalım. Oh yat oğlum yat. Yat uyu. Bakın burada enerji doluyor arkadaşlar. Neyse tamam yeterli. Modunu yükseltmek için Atari makinesinde oyna. Hemen oynayalım. Modum yükseliyor böyle de. Arkadaşlar çok mutsuzum. Keşke benim de bir Atari'm olsa. Arkadaşlar Atari'm yok arkadaşlar. Ne olur like atın da Atari alabileyim arkadaşlar. Lütfen like atın. <laughs> Hemen yemek yiyelim. beş lira mı su? beş dolar mı? Bir de ekonomi kötü diyorlar arkadaşlar ya. <laughs> Barlar ne kadar yüksekse videon o kadar iyi olur. Yani onlar hep full. Aa çok iyiymiş bu. O zaman yemek yemem lazım. Param yok arkadaşlar. elli kırk beş dolarım var. elli dolar istiyor yemeğe. Bari süt içeyim bir tane. Hemen video çekelim arkadaşlar. Otur sandalyeye. Video çekmek istediğin oyunu seç. The Murderer iki. Ben record demek istiyorum. Canlı yayın değil. Olağanüstü diyor. Çok iyi. Hayda çok kötü yaptım arkadaşlar. Edit yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Yükle bakalım. Upload yükleniyor arkadaşlar. Bakın yüzde on on çok hızlı yükleniyor lan. Benim internetim çok yavaş arkadaşlar. Şimdi butona tıklayarak videoları yükle. Tamam yüklüyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. bin abonemiz var bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada dört abone olmuşuz. Lütfen abone olmayı unutmayın eğer videoların devamı için. Devamını istiyorsanız. O paralar artıyor arkadaşlar. Sağ üstte bakın. Oy çok iyi. Çok iyi çok iyi. Oo zengin olduk arkadaşlar. Zengin olduk. Zengin olduk. Arkadaşlar zengin oldum galiba. beş yüz dolarım oldu. beş yüz. Hemen bir video daha çekebilir miyim? The Murderer. Record diyoruz. Hemen şu tuşlara basıyoruz arkadaşlar. F, L, A, G, J, S, G. Tamam arkadaşlar muhteşem dedi. Çok iyi. Bir video daha çektim hemen. Hemen bunu kesmem lazım. yüzde doksan iki nokta iki mükemmel. Hadi bu da tamam, bu da güzel. Aa bu biraz kötü oldu ama olsun. Olsun arkadaşlar. Yükle ve paylaş diyelim arkadaşlar. Bol bol video atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar size de bir bol bol video atacağım. Her gün video gelecek arkadaşlar. Siz de bunun için bir beğeni atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz. Çok istedim biliyorum ama şaka yapıyorum arkadaşlar. Ama siz yine de abone olun. Devam ediyoruz. Hadi bekleyelim. Kaç oldu? yüzde yüz oldu. Tamam. Bakalım ne kadar para kazanacağım. Çok iyi. Neyse tamam ayrılalım. Ayrıl diyor oyun bize. Neden böyle diyor bilmiyorum ama ayrılalım. yüz elmas kazandım. Çok iyi. Sandık açalım diyor. yüz elmas kullanarak sandık. Bu arada altı yüz seksen dört para geldi. sekiz yüz otuz beş abone geldi. Çok iyi. Hemen buradan bir sandık açalım. Aç bakalım.
Kahve makinesi çok iyi arkadaşlar. Hayalimdeki eşya. Hep kahve makinem olsun istemiştim arkadaşlar. Sonunda kahve içip size daha fazla video çekebileceğim arkadaşlar. Benim amacım video çekmek. Ben sadece video çekeceğim arkadaşlar. Bundan sonra sabahtan akşama kadar video çekeceğim arkadaşlar. Hemen koşalım şöyle evime gireyim. Video, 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 video. Bol bol video çekeceğim arkadaşlar. Çok fazla abone olmalı aynen. Komik değil mi? Sensin lan komik değil. Abartı. Kes lan, sensin abartı. Video çok kötü. Oğlum seni bulacağım lan. K O E. Seni bulacağım kızım. Seni bulacağım. Seni bulacağım. Hadi bir canlı yayın yapalım arkadaşlar. G, K, F, A. A, o tuşa basmamam gerekiyormuş. Çok iyi arkadaşlar, canlı yayın yapıyoruz. Evet arkadaşlar, <laughs> aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Oo, ne oldu böyle? Ne, Jahrein bana küfür mü etmiş? Hemen şaka yaptık. G, A, H, J, D, S. Tamam yeter bu kadar ya. Arkadaşlar bugün yayının sonuna geldik. Lan bir lira mı kazandım ben? Keşke video çekseydim ya. Noob mu? Sensin lan noob. Şerefsiz. Abonelikten çıktım. Defol git lan. Defol git. Komik değilmiş. Kes. Ben video çekeceğim arkadaşlar. Bol bol video çekeceğim. Evet arkadaşlar, video çekiyoruz. Aşağıdan video beğenmeyi unutmayın falan filan. Çok iyi arkadaşlar. Videoyu daha çektik. Hemen edit yapıyoruz. Ben de edit yapıyorum arkadaşlar. O videonun editine uğraşacağım bayağı. Bir kere bile şu mavi tutturamadım ama hadi be ya. Lan niye tutturamıyorum? Neyse güzel. Güzel güzel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çok iyi. O dolsun. Bize ne yapalım? Geliştirmeler diyor. Bakalım. Paramızı kullanmalıyız arkadaşlar. Önce biraz yatayım arkadaşlar. Çok yoruldum. Şu enerjimiz biraz dolsun. altmış iki altmış yedi oldu. Hem o videoda izlenmiş olsun. Ben de biraz uyuyayım arkadaşlar. Vallahi yoruldum. Sabahtan beri video çek video çek. Yorulduk arkadaşlar ya. Siz yoruldunuz mu? Tamam kalkabilirsin. Uyu, çok uyuduk. Biraz yemek yiyelim. Aç karnımızı doyuralım. Peynir ye. Protein. Yarasın. Oh yapıştır. Bakalım salata yemeyeyim. Çok pahalı. Salata o kadar niye pahalı anlamadım. Elma yiyelim bir de. Tamam. Biraz da mutlu olmak için oyun oynayalım arkadaşlar. Ne güzel. Atari oynuyorsun, mutlu oluyorsun arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Ben eskiden oyun oynarken çok mutlu olurdum. Şimdi hiç mutlu olmuyorum arkadaşlar. Hiç oyunlar sarmıyor beni. Tamam, sen de mutlu olduğuna göre. Çıkalım bakalım. Dışarı mı çıksak? Ne yapsak arkadaşlar? İnşa diyor. Masa, masa sandalye mi koysam şuralara? Ya da bilgisayarımızı geliştirmek bence daha mantıklı olur arkadaşlar. Aa, bilgisayar geliştiremiyoruz buradan. Neyse, koltuk diyelim. L koltuk var mı burada? Benim hayalim L koltuğum olması da yok herhalde. Neyse şunu koyalım arkadaşlar. Şöyle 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 bakalım. Buraya belki arkadaşımız falan gelir. Uyur şurada arkadaşlar. Burası güzel oldu. Neyse bunlar çok pahalı arkadaşlar. Bunlar bizi aşar. Ne yapalım? Elmasımız da yok. Sandık da açamıyoruz. Ne yapmamız lazım? Durun arkadaşlar şu mağazaya gidelim ve bir şeyler alalım. Evden çıkalım ve bir şey alalım arkadaşlar mağazadan. Geliştirmeler diyor. Hemen buradan gelelim bir şeyler alalım arkadaşlar. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ne alsak ne alsak. Kasa almamız daha iyi arkadaşlar. Daha çok oyun oynayabiliriz de. beş yüz diyor. Şu beş yüzü alalım. Benimki zaten bedava büyük ihtimal. Bu kısma gidelim o zaman. Mouse diyor.
Hadi bir de mouse alalım arkadaşlar. Ne kaybederiz ki? Bir de klavye aldım arkadaşlar. Tamam, yeterli. Eve dönüyoruz şimdi. Kahve makinesini nasıl eve koyacağım ben onu bilmiyorum. Arkadaşlar. Lan nereye geldim? Ya param yok. Ben ev almaya niye geldim arkadaşlar? Arkadaşlar anneme ev almam lazım arkadaşlar. Lütfen like atın videoya. Neyse devam ediyoruz. Benim evim nerede? Evim nerede benim ya? Arkadaşlar evimi kaybettim. Ha, buldum buldum. Evet arkadaşlar, kahve makinesini nereye koyayım? Nereye koyayım? Hop şöyle bana dön bakalım. Hemen şuraya koyayım arkadaşlar. Zaten sonra bunları düz... Evimizi mükemmel yapacağız arkadaşlar sonra. Hiç ya, hiç kafanıza takmayın. Play button'ım bile yok. Hiç abonem falan yok arkadaşlar. Lanet olsun ya. Neyse hemen video çekeyim arkadaşlar. Bol bol video çekeceğim. Record L H. Hemen şunlara tuşlu tuşlara basıyoruz arkadaşlar. Şöyle bas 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 bas. Çok iyi çok iyi. Devam ediyoruz. Hadi edit zamanı, edit zamanı. Oy çok iyi, hemen bastım. Hop yine bastım. Mükemmel mükemmel. Devam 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 ki devam ki. Arkadaşlar yoruma devam ki yazın buraya kadar izlediyseniz. Yükle ve paylaş. Hemen paylaşalım. Bu arada bir yemek yiyeyim. Şimdi süt. Arkadaşlar siz de süt için. Kola falan içmeyin. Çok zararlı onlar. Ne yapalım? O yüklenirken biraz oyun oynayayım, moralim düzelsin arkadaşlar. Çünkü moralim her zaman bozuk arkadaşlar. Ben geceleri ağlıyorum arkadaşlar. Devam, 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 devam. Biraz da uyuyalım, biraz da uyuyalım. Uyu, uyu, hop uyandık, uyandık. Tamam, tamam. Paralar gelsin. Hop devam videoya, devam ki, devam ki, devam ki. Ben arkadaşlar biraz video çekeyim. Sonra görüşürüz, tamam mı? Hadi. Evet arkadaşlar, video dışında birazcık video çektim ve şu an dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi tane abonem var. Hemen onu beraber on bin yapalım bakalım. on bin abonede bu oyun açılacak arkadaşlar. Sonra o oyun videosunu da çekeriz. Bakalım hemen şuradan video çekelim. F, H tuşlara basıyoruz arkadaşlar. Klavyeden hop hop hop, tamam, güzel iş. Çok iyi çok iyi çok iyi arkadaşlar. YouTuber olacağız ve dünyanın en zengin YouTuber olacağız arkadaşlar. O parayla da bir T L lahmacun vs yüz T L lahmacun yüz çekeceğim arkadaşlar. Sırf bunun için YouTuber olacağım. Yükle ve paylaş diyelim, bekleyelim. Bir abone şey on bin abone oluyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu anda. Çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Benim hemen çok zengin olup bir T L lahmacun vs bin T L lahmacun yüzü çekmem lazım arkadaşlar. Hop izlemeler artıyor. dört bin, beş bin, altı bin. Çok iyi çok iyi çok iyi. Zengin olacağız arkadaşlar. Beraber YouTuber olacağız arkadaşlar. İnşallah çok iyi bir YouTuber olabiliriz. Ve on iki bin abonemiz var arkadaşlar. Alkış. on iki bin abone olduk sonunda. Ve yedi bin altı yüz altmış dokuz paramız var arkadaşlar. Bakın buradan yeni oyun açıldı. Neyse buna sonra bakalım arkadaşlar. Şimdi gidelim markete ve biraz alışveriş yapalım. Çünkü yedi bin altı yüz dolarımız var. Elmasım çok az ama sıkıntı yok. Bakalım bir şeyler alalım arkadaşlar. Ne var ne yok bakalım. Bu neymiş? Şu beş yıldızlı bilgisayar alıyorum arkadaşlar. Şimdi masamda bulunuyor diye bildirim de geldi. Kasa aldık. Bir de monitör alsam çok iyi olacak. Şu monitörü de aldım arkadaşlar. dört yıldızlı monitörü. Hemen evimize gidip gelmiştir onlar. Şimdi bakalım. Evimizde nerede? Evimiz şurada. Hemen dönüyoruz arkadaşlar evimize. Ve bu arada arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız ben anlamışımdır ki videonun gelmesini istiyorsunuz.
Devam ediyoruz. Bakalım gelmiş mi acaba yoksa hemen inşadan bakalım. Çanta geliştirme. Evet arkadaşlar, videoda bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu serinin devamını istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtebilirsiniz şunu yap şunu yap diye. Ben oyunu pek bilmiyorum ama sizlerle beraber öğreneceğim işte, beraber oynuyoruz. Dediğim gibi yorum atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.